Ulaştık senle beraber. Harikasın, gerçekten muhteşemsin. Evet, 100.000 abonenin şerefine aynen öyle.
Yuhu!
Senle beraber pastamız var. Burada koskocaman bir pasta yap.
Neli pasta hocam? Mercimekli mi pırasalı mı?
Yani ne mercimeği ne pırasa evladım, normal bildiğin kremalı pasta işte. Senle beraber bir pasta yaptırdık. Tonguç 3. sınıf kanalımız 100.000 aboneye ulaştı. Seninle beraber kutlayacağız. Pastamızı keseceğiz. Bravo diyorum.
Oo!
Gerçekten harikasın.
Hocam Yiğit Çelik, Sinan Balkay, Fatih Efe, herkes burada.
Evet. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar diyorum.
Herkes çıldırmış durumda şu anda.
100.000 aboneyi kutlayacağız sizinle beraber. Biliyorsun Tonguç evladım benim. 100.000 aboneye Tonguç 3. sınıf kanalımız.
Saydınız mı hocam? Gerçekten 100.000 mi?
Aynen evladım, gözüküyor zaten 100K yazıyor ya şeyde.
Ha.
100K dedi, K dedi şey aslında 100.000 demek aslında.
Counting.
Tebrik ediyorum seni. 100.000 aboneye ulaştı Tonguç 3. sınıf kanalımız. Biliyorsun evladım benim, Tonguç 3. sınıf kanalımız daha yeni. Ya yepyeni bir kanal ve yepyeni kanalımız daha çok hızlı 100.000 abone.
Hocam çok hızlı 100.000. İyi kastınız hocam, abone kastınız.
Gerçekten çok güzel abone kastık, onu söylemek istiyorum. Bizi destekleyen tüm Tonguç fanlarına teşekkür ederim.
Hocam arkadaşlarımın adını okuyabilir miyim öğretmenim?
Evet arkadaşlar ne diyor hemen söyle bakalım.
Vedat Yıldız, Günlü Hayat, Tofe Apple, Muhteşem Videolar, Yiğit Biroğlu, Erkan Ocaklı, Fatih Efe Korkmaz, Gönül Onaç, Özer Örs.
Muhteşem videolar, harikasın. Evet, gerçekten pastan da çok güzel olmuş Tonguç.
Pırasalı hocam çok güzel, leziz.
Gerçekten harika bir, sağlıklı bir pasta. Ve seninle beraber bu pastayı böyle bir tabağımızla, bıçağımızla var. Bıçağımızla pastamızı keseceğiz ve seninle beraber pastamızı kesip pastamızı ne yapacağız evladım benim?
Geylani Adar Dağdelen. Yiyeceğiz.
Cumburlop yiyeceğiz tabii ki. Şimdi tabii ki biliyorsun Tonguç 3. sınıf kanalımız, bu arada arkadaşlarımız neler diyor?
Hocam herkes çıldırmış. Hocam herkesin adresine pasta yollayacak mısınız kargoyla?
Uzaktan evet, herkes evine pastayı tabii teker teker yollayacağız.
100.000 kişiyi tek tek bölecek misiniz hocam? Aa.
100.000 parça ayırınca hiçbir şey kalmıyor zaten. Havayı alıyorsun.
Ha yani evet.
Dolayısıyla havayı yiyeceksin sen de. Tonguç uzaktan eğitimde her zaman yanında biliyorsun. Ev okulla beraber, senle beraber derslerimizi işliyoruz.
Evet hocam hiç peşimizi bırakmadınız. Niye böyle?
Ne yapıyoruz peki?
Hep ders anlatıyorsunuz.
Aynen, peşinizi hiç bırakmıyoruz. Ne yapıyoruz peki? Konu anlatım videoları yapıyoruz seninle beraber. Bütün konuları teker teker anlıyoruz. Ardından şarkılarla ders yapıyoruz. Şarkılarla dersleri daha güzel, daha eğlenceli bir şekilde anlatıyoruz.
Çizmişiz, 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 çizmişiz.
Kendin yap, do videoları yapıyoruz. Do it yourself dedikleri şunlar bunlar. Bu videoları yapıyoruz.
Yes, yeah, okay.
Tebrik ediyorum. Motivasyon videolarımız var. Seninle beraber 3. sınıfı harika bir şekilde geçireceğiz.
Harika.
Harika bir şekilde 3. sınıfı tamamlayacağız. Ne ödül istiyoruz? Allah Allah. Pastamızı keselim. Hadi bakalım.
Hocam pastayı kesin hocam ya.
Gerçekten pastamızı kesip bakalım pastamız gerçekten pasta mı yoksa...
Asmin Seyran Kat merhaba öğretmenim demiş.
Merhaba evladım, sen havada tebrik ediyorum.
Kerem Çevik adımı oku demiş öğretmenim.
Pastamız sence gerçek midir değil midir?
Bence alçıpan gibi hocam.
Evet, alçıpan gibi.
Yutong'un üzerine alçıyla kaplamışsınız gibi duruyor.
Aynen, Çin'den aldık pastayı zaten. Nereyi keselim evladım benim? 100.000'in bir kere hadi senden başlayalım kesmeye. Hadi hoppa.
Aa. Hocam yeni logonuz da hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Seninle beraber pastamızı şöyle seni bir ayıralım bakalım herkesten.
Aa.
Evet, harika harika. Şöyle.
Hocam saçımı kesmeyin, dikkat edin.
Ama bakar mısın pastamız? Aman Allah'ım.
Hocam pasta çok güzel duruyor.
Çilekli galiba. Kırmızı şeyler geldi gerçekten de. Evet.
Domatesli de olabilir hocam.
Domatesli ve çilekli pastamız.
Oo, gerçekten.
Oo! Oo, çıkmak bilmiyor.
Hocam harika gözüküyor.
Aman Allah'ım, çilekli pastaymış.
Allah'ım.
Gerçekten ağzımın suyu aktı yani, gerçekten de böyle bir şey olmaz.
Harika hocam. Of, çok tatlı duruyor hocam.
Oo, sen çıkınca büyük bir boşluk oluştu, görüyor musun?
Aynen hocam, gerçekten boşta.
Gerçekten 100.000 abonemizin kutlamasını, hadi bakalım pastamaya.
Oo.
Oo, yaşasın, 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 yaşasın.
Hocam Atacan, Afacan, aynı zamanda Seher.
Evet.
Hocam yorumlar çok hızlı geliyor, okuyamıyorum.
Evet, şimdi de YouTube logosunu keselim bakalım.
Evet hocam, YouTube'u keselim.
YouTube'u keselim artık, yeter YouTube diyoruz sana da. Yeter.
Hilal Erbeyi, Tamila Eliyeva, Elanur Kaya, Beren Yavuz, Medine Nisa Aşık, Elif Ertuğrul.
Evet, YouTube logosunu da kestik.
Herkes çıldırdı hocam.
Evet, harika bir şekilde pastamız buradan görüyorsun, gerçek pastaymış.
Hocam pastayı siz mi yaptınız, anneniz mi yaptı?
Sahte değilmiş gerçekten de. Evet, annem yapmadı evladım, bunu pastaneden aldım zaten.
Ha.
Seni de buraya koyuncaya kadar bakar mısın? Sen de buradasın. Bravo diyorum sana.
Aa, ben de evde yapıp getirdiniz zannettim hocam.
Evet, harika bir şekilde bu pastamızı cumburlop yapacağız. Herkesin evine kargo yapacağız.
Beyza Gül Sivas'tan selam söylüyor hocam.
Evet, hoş geldiniz Beyza Gülcüm. Aynı zamanda başka kimler var? Efe Altay, hoş geldiniz diyorum. Ahmet Acem de hoş geldin diyorum. Evet, hoş geldiniz diyoruz.
Erbay Erbay.
Tekrar tekrar söylüyorum.
Çınar Gelgeç.
3. sınıfı muhteşem bir şekilde devam edeceğiz çalışmasına. Seninle beraber konu anlatım videolarımız devam ediyor.
Neler yapacağız hocam 3. sınıfta?
Şarkılarla ders devam ediyor. Kendin yap, do it yourself. 3. sınıfı çok güzel bitireceğiz. Sonra 4. sınıfa geçeceğiz. 3. sınıftan sonra 4. sınıfa geçeceğiz. Ve 4. sınıf kanalımıza abone olacaksınız tabii. 3. sınıfı bitirirken şampiyonlara özel şampiyon paketiyle bitiriyoruz.
Evet hocam, ben aldım, oradan çalışıyorum.
Ardından 4. sınıfta da senle beraberiz. Hiç merak etme. 4. sınıf kanalımıza şimdiden abone olabilirsin. Şimdiden abone olup oradaki videolarda şimdiden çalışabilirsin. Çünkü biliyorsun artık neredeyse 4. sınıfız. Artık 3. sınıfımız neredeyse bitti.
4. sınıfta şampiyon paketi var mı hocam?
4. sınıfta da şampiyonlara özel şampiyon paketiyle devam edeceğiz evladım benim. Burada harika bir şekilde senle beraber 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, evet, 12.
Kaçıncı sınıfa kadar peşimi bırakmayacaksınız hocam?
sınıfa kadar peşini bırakmayacağız. Senle beraberiz. Çok güzel dersleri işleyeceğiz. Ve harika bir şekilde ne yapacağız? Harikasın gerçekten de, mölemeye devam ediyoruz. Harikasın tabii.
Hocam ben çok mu çalışkanım?
Evrem, sen gerçekten çok güzel süt veriyorsun. Çünkü çok güzel çalışıyorsun.
Çok iyi çalışıyorum.
Çok güzel emek harcıyorsun. Çok güzel ot yiyorsun.
Hocam Yusuf Eymen Yıldız, Gönül Onaç, Pakize Melikoğlu, Nisa Onut, herkes çıldırmış durumda hocam.
Bravo. Evet. Evet, o zaman herkes çılmadan canlı yayınımızı kapatalım. Pastamızı kestik. Güzel afiyetle yiyeceğiz. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın. Yorumlara yollayın bakalım.